Kader bu deyip de avut.
Batık bir gemim aşk limanında, kader bu deyip de avutma beni. Hasret kapımızı çaldı sonunda. Senden son dileğim unutma beni. Ayrılık çıktı bak sevda falında. Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası var senin kolunda. Kadere kahredip. Sendeyiz Bobby.
Çıkmaz bende o.
<laughs>
<laughs> Sen de izleyin.
Ay o da çıkmıyor bende. <laughs>
Kadere neydi?
Söyletme diye gidiyor.
Beni. <laughs> Kardeşim ağzına sağlık ya.
O zaman başlatıyorum.
Başlat. Dayı ben de bir kuple şey istiyorum ya. Hani bir kuple.
Hangisi kardeşim, söyle çabuk.
Dayı Cem Karaca ya.
Islak ıslak mı? Delireyim mi?
Dayı obo.
Match found.
Emin misin?
Bak YouTube'a atmayanın var ya.
<laughs> Ses de açık.
YouTube'a atmayan. Allah aşkına dayı ıslak ıslak da olur ama şeyden de tamirci çırağı dayı ben bilmiyorum ya. Hani sen benden nasıl asil vanda sarı dayı ya.
Bekle, tamirci çırağını söylüyorum ha.
Anladın? Küfür yok. Ben yarıda keserim profesyonel olduğum için. Chat iyi dinle.
Gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği umar ha umar umar. Elleri ak, yumuk yumuk, o jeli tırnakları nerelere gizlesin şu avcunda sırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları.
Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi. Cildi parlak, kağıt kaplı, pahalı bir kitaptı. Ustama dedim ki bugün giymeyim tulumları, arkası tozlu aynamda taradım saçlarımı, gelecekti geri arabayı almaya. O romandaki hayali belki gerçek yapmaya. O romandaki hayali belki gerçek yapmaya. İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal.
Kardeşim benim ya. Canım ağzına sağlık ya.
Kardeşim armağan olsun.
Bak ben YouTube'da paylaşacağım ama ona ona izin vereceksen tabii.
Çok fena delirim.
Yani normalde veriyorsun da.
Tabii tabii. Tabii dayı, neden olmasın?
Tamam kardeşim, küfür yok, let's go.
Go.
Gel babacığına Eyşan.
Oğlum site boş mu gerçekten?
Saydal Chamber Saydal. elli beş lira. Biri
Orada.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Bekle ben vurup bekle bekle Nevzat Nevzat Nevzat.
A F K A F K dayı.
Ace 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 ace.
Altta altta.
Bekle.
Rabam babam.
Abim şimdi şöyle anlatayım.
Kanka smoke'lar çok kötü ya.
Heaven var.
Hey smoke. Allah Allah, atmayacak herhalde.
One enemy remaining.
Dayıcım o nerede bilmiyorum.
Oğlum bu kendi kendine smoke mu falan mı?
Ne istiyorsun Lan.
Smoke işi diyorlar ama.
Brim kanka.
Dayı yüz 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 Mami. Brimstone Heaven yüz.
yüz on. O bir tane daha var.
İkisi de bir can. O da bir can.
One enemy remaining.
Side side. Mami side'daydı. Her yere move'layabilir. Aha.
Aha.
Aha. Gel abi.
Ulti açmaya mı geleceksin sen?
Gel abi.
Reis ne yapıyorsun ya?
Aleykümselam Jet.
A.
Çıldıracağım.
Leon'un kalkanı yok.
Side yüz yirmi, side yüz yirmi.
One enemy remaining.
Öldü.
Saldım dayı.
Sal
Ay
Geldi geldi.
abi, sal abi.
sayda oynayın.
You will not kill my ally.
Aha.
Aldım da böyle.
Uf, sese bak.
Ya reis ya.
Baştan aşağı oynuyor.
Helal kardeşim.
Lan var ya, yemin ederim sana bırak.
Adam altı.
Koruyun lan beni. Dur can vereyim, dur Jet.
One enemy remaining. One enemy remaining. Long.
Oraya girmem ben.
One enemy remaining.
Nasıl dayı?
Vay
<laughs>
Ya abi. Nasıl yüz yirmi ya? Ya çantamı kırdı görüyor musun?
Operatör var kanka.
<laughs> Al abi şunu. Vurucu vurmucu. Oturun biriniz.
Heaven altı, Heaven altı.
yüz on. Brimstone yüz on, Reyna yüz on.
One enemy remaining.
Otur abi.
Heaven.
Last player standing.
Ya.
One enemy remaining.
Bekle bekle, vurma.
Bekle. Jet çeksene, jet çekil.
Buraya gelemez, bana gelemez. Slow attım.
Geç.
Buradaydı.
Flawless. Defenders win.
Reis eline sağlık.
Vay nomesiz vay. Hadi elinize sağlık, teşekkürler.
Vay innomesiz. Kurbe.
Özhan hoş geldin.
Dur ben vereyim ben vereyim. Ee, ben bir telefonla konuşacağım.
on kişi abone gelmiş, teşekkür ederim.